Bir an çok korkuttun bizi Nihat.
Ben de korktum başkomiserim. Allah'tan yelek giymişim.
İyi iş çıkardın, bravo.
Bu arada unutmayalım. Servet öldü ama iki adamı elimizden kaçmayı başardı.
Medar ve Eymen kaşla göz arası bota binip tüydüler.
Sahil güvenliğe haber verdik ama henüz bir dönüş yok.
Olsun. Bir kere radarımıza girdiler artık. Yine karşımıza çıkarlar sanırım. Değil mi?
Sana da bravo Rıza Baba. Sen peşine düşmesen Servet yine kaçacaktı.
Heh.
Yaptın yine şovunu. Helal olsun.
Ee, demek ki ihtiyarda hala iş var ha? Ne diyorsunuz?
Olmaz mı?
O ihtiyar hepimizi cebinden çıkartır vallahi. Hepimizi.
Ee, Servet öldüğüne göre artık Avrupa'ya da kaçamaz. Yani senin iş de halloldu Sedacığım.
Sayenizde Interpol'de bayağı bir forsum olacak. Yıllardır uğraştıkları Servet, Türk polisinden kaçamadı.
Yine de Servet'in ölmesi iyi olmadı. Ali'yi hapisten kurtaracak itirafı ondan alabilirdik.
Adımı duydum sanki.
Yok!
Mi bahsetti acaba?
Aslanım benim.
Ne ara çıktın lan sen?
Aslanım.
Çıktım işte abi. Hakim tahliye verdi.
Güzel güzel.
Aslanım benim gel.
Ya nasıl sürpriz ama?
Ya gözün aydın, gözün
Canım canım.
Helal olsun valla.
Aşkım gel otur şöyle. Ee, nasıl çıkardılar?
Avukatım sağ olsun.
Estağfurullah. Suçsuzdun zaten.
Ama sen olmasan anlatamayacaktık derdimizi.
Oğlum sen içeridesin diye ben uyku uyumuyorum lan kaç gecedir. Gel gel bir sarılayım gel.
Oğlum. Can abim.
Anlatsana Başak, nasıl becerdin bu işi?
Özgür'ün saldırıdan canlı kurtulması çok işimize yaradı. Hele ki kendisine Servet'in saldırdığını anlayınca ne var ne yok her şeyi anlattı.
Ali'ye attıkları kazığı da itiraf ettiler değil mi?
Aynen öyle oldu Pınar'cığım.
Benim akıllı karıcığım. Helal olsun sana.
Aman geçmiş olsun.
E bir çay kahve yok mu?
Gel otur şöyle.
Gel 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 otur gel.
Çay kahve bir şeyler.
Servet Avrupa'ya gidecek.
Hayırlı işler.
Buyurun.
Biraz nakitim var. Gram altın alacaktım. Kaç oldu en son?
dört yüz yirmi.
Bacım bir bak bakayım bana. Sen nereden buldun bu parayı?
Sana ne? Allah Allah. Sen kimsin ya?
Kardeşim sen bizi bir iki dakika yalnız bıraksana. Hı hı. Sen bekle bir dakika. Anlat şimdi. Bu para sana nereden geldi ya da kimden? Bak cevap verene kadar sana rahat huzur yok.
Temiz operasyon oldu Engin. Eksik olmayın. Hem siz hem de Interpol servetten kurtulmuş oldu. Elinize sağlık.
Avrupalı meslektaşlarımıza selam söyle. Bak başınız sıkışınca gelin bize, çözeriz, tamam mı?
Peki, aynen böyle söyleyeceğim. Başak, senle tanıştığıma da çok memnun oldum. Bir de hediyem var size.
Aa, niye zahmet ettiniz?
İnşallah beğenirsin.
Çok teşekkür ederiz.
Ya, çok güzelmiş değil mi? Teşekkürler.
Ya bizim oğlanın ilk oyuncağı olacak. Tekrar teşekkür ederiz Seda ablası.
Şimdiden gözünüz aydın ve bana müsaade. Uçağı kaçıracağım. Kendinize iyi bakın.
Güle güle. Ya ne iyi kız be, görüyor musun? Ya kız düşünmüş, hediye almış.
Engin, bak bir kere soracağım ama doğru cevap ver. Bu kadın arkadaşın mı, eski sevgili mi?
Ya ta, ta, tabii ki arkadaşımdı. Ne eski sevgilisi ya? Mesai arkadaşım benim, aşk olsun.
İyi, hadi inanalım bakalım. Şuna bak, kocaman.
Baba sen görevdeydin değil mi?
Evet babacığım. Söylemedi mi annenler, görevdeydim. Hem de uzak bir yerde görevdeydim.
Heh. Bayağı da zor bir görevdi değil mi Ali'ciğim?
Hem de nasıl.
Nesi zordu baba? Çok mu çalıştın?
Yok kızım, çalışmak değil de sizi özlemesi zordu. Anneni, sizi.
Canım benim, şükür bitti.
Bitti Pınar, bitti.
Anne, babam görevdeyken sen neden hep ağladın peki?
Ah, bunların gözünden de hiçbir şey kaçmıyor artık.
Ya. Evet, çok dikkatli olmak lazım Ayla. Çok dikkatli. Onun için diyorum sana.
Şşş, hadi bakayım. Ağladı mı anneniz? Ağladı mı anneniz?
Öyle oldu biraz. Yani sinirim bozulmuştur. Ben de özlemişimdir, olamaz mı?
Anneler duygusal olur oğlum arada. Ağlarlar öyle. Hem ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben de ağladım görevdeyken ama şşş, aramızda kimseye söylemek yok.
Ha.
<laughs>
Allah bugünümüzü aratmasın.
Amin anneciğim.
Bir de Allah açlıkla terbiye etmesin Ayla'cığım.
<laughs> Tamam tamam.
Ne oldu yemek? Hazır değil mi?
Hadi, hadi buyurun.
Hemen geliyorum babacığım.
Nerede hani?
Hadi, hadi buyur gel. Gel daldık vallahi.
Hadi çocuklar.
Çocuklar hadi ellerinizi yıkayın. Sofraya hadi.
Ali! Kaldı mı bizim şişeden?
Vallahi içmediysen kalmıştır baba.
Oo! Hadi bakalım o zaman, hadi hadi.
Oo, kutluyor muyuz? Ben de eşlik ederim o zaman.
Et tabii, et bakalım. Hadi. <laughs>
Hadi be Ezgi. Yap bir kıyak şu kardeşine.
Olmaz Arda ya. Git başka yerde yap doğum gününü.
Ya nerede yapayım Ezgi? Her yer kapalı.
Ha oldu canım. Her yer kapalı, bir benim evim açık. Öyle mi yani?
Ya Ezgi, ne olur kabul etsen. Bak Menekşe çok mutlu olacak.
Ezgi, e sen de abarttın ama. Çocuğun mutluluğu söz konusu burada.
Olmaz. Sen şimdi Menekşe'nin arkadaşlarını da çağırırsın. Ha yani hiç bilmediğim, tanımadığım insanları bir de evime mi alayım?
Ya sanki ipsiz sapsız adamları çağıracağız. Bak benim çok arkadaşım yok zaten. Çok kişi gelmez.
Ya Ezgi, adam aylar sonra mutluluğu bulmuş. Şu surata bak. Taş koyma sen de.
O kadar çok istiyorsan sen kendi evini aç. Hı?
Yani senin evin daha değerli toplu şimdi. Daha iyi organize oluruz.
Bak sevgilini dinle biraz. Ne olur. Hadi gözünü seveyim ya. Hadi bak daha gidip hediye alacağım. Ne olur Ezgi ya.
İyi tamam. Ama on kişiyi geçmeyecek bak.
Helal et sana be. Helal et sana be. Aslansın sen. Büyük dertten kurtardın beni.
Bak bu kıyağı kimse yapmaz. Değerini bil.
Hı hı.
Siz var ya siz. Siz benim favori çiftimsiniz. O canımsınız benim. Hadi, hadi ben gittim. Hediye bakacağım daha.
Bir doğum günümüz eksikti ya.
Fena mı oldu? Biraz eğleniriz işte.
Hmm. Sorma, çok eğleneceğiz.
Ne o? Çay mı içiyorsun? Başka bir şey lazımsa getireyim.
<clears throat> Yok yok sağ olasın.
Sen bilirsin.
Medar.
Ne dedin? Kim?
Medar. Peşinde olduğun adam. Şu sınırdan geçirdiğim mühendis işi, buradaki hücreleri, senin sarıklı radikallerin buradaki adamı. Medar.
Çözmüşsün, helal olsun. Hep diyorum, senin işin istihbarat. Ne işin var kapkaççı peşinde?
Medar'ı anlatacak mısın?
Bayağıdır bu tarafta. Hem oradakileri besliyor, hem buradaki ailelere para dağıtıyor. Tazminat gibi bir şey. Güya şehit düşmüş adamların ailesine sahip çıkıyor. Leblebi çekirdek gibi adam topluyor. Para için yapmayacağı şey yok. Silah, uyuşturucu, her taşın altından çıkabilir. Bizim oradaki operasyonlar sürdükçe bu adam hepimize tehlike. Hem şehir içinde hem sınır dışında. O yüzden peşindeyiz.
O kadar tehlikeli ha?
Çok. Dört aydır peşindeyim.
Dün çatıştık.
Medar'la, siz.
Hı hı, ekibi vardı birkaç kişi. Servet meselesinde bir dolandılar ayağımıza. O iş bitti, bunlar kaldı.
Bak Mesut, bu iş önemli. Burada bizim beraber hareket etmemiz şart kardeşim. Normal değil bu ev. Aman değil.
Normal mi kaldı, bırak. Böyle beraber çalışmak falan da yok artık. Geçti.
Neden? Ya eskiden böyle demiyordun.
Şimdi diyorum. Bu kadar kalın işlere girmiyorum artık.
Bir daha çıkarsa karşıma yaparım gerekeni, haber veririm sana o kadar.
Arayacaksın ama mutlaka.
Hmm, tamam, tamam, tamam. Sen önce bitirirsen sen ara. Daha da bulaştırma beni.
Öyle olsun. Eyvallah.
Vallahi ben ben anlamam Mesut. Bak o Ekrem ne zaman ortaya çıksa bizim başımıza bir iş geliyor. Sonra kendimizi nerelerde buluyoruz? Nasıl zor toparlıyoruz bir düşün Allah'ını seversen ya.
Düşüneyim tamam. Ee, yani?
Yani yine olmasın aynısı diyorum. Dikkat et diyorum. Elini verip kolunu kaptırıyorsun bu Ekrem'e her seferinde.